Merhaba arkadaşlar. Bugün Nether'da sizler için kasılacaktım. Bir yere portal açtım. Bakın ne göreyim burada. Bunun için video çekmedim. Video çekmeye karar verdim. Uy. Uy. Kazmam var. Burası neresi lan? Boş ver orayı. Şuradan böyle blok kazmam lazım. Karşıya geçmek için. Hop. Bayağı sevinçsiz gibi duruyorum, evet. Ben videodan önce sevinci bir şey yaptım. <clears throat> Şimdi bu katmanda katman kaç lan? 11. Nasıl lan? He, doğru, biz 1.16'daydık ya. Dur tableti nereye koyayım? Ha. 1.16'dayız ya. 11. katmanda bulunuyor elmas. Ben de bayağı bir buldum. Minecraft sana bayılıyorum. Hele hele o eski sürümlerine. <clears throat> He? Kaç tane elmas çıkacak lan? Ben bu kadar elmas bulmaya alışık değilim bu arada. 1.18'den sonra elmas bulmak zorlaştı ya. Oha. Oha. Yeter. Eskiden maksimum 1.17'de falan maksimum 20 elmaslı çıkıyordum var ya. Onlar aklıma geldi şu an. Ben Nether'da kasılıyordum. Hatta göstereyim Nether'ı duruyor ama bu vakit fazla geçmesin girmekten. Evet, en son böyle bir ortamda kasılmaya çalışıyordum. Artık yavaşlamadan bakın. Bir yerden portal açtım ben. Şuradan geldim. Burada böyle yavaşlayacağım diye zaten ruh hızı falan da bulamamışım. Dedim bu Nether bana ne yazar? Şu ruh ateşleri de değme bu arada. Bunlar daha çok yakıyor. Ruhların üstünde böyle ateş çıkıyor. Dur ben evime alacağım bu arada. Ruh ateşi.
Bir tane aldım. Nasıl olsa bu portala bir daha gelmeyeceğim. Malzemelerimi de toplayacağım zaten. Obsidyenleri. Yok. Bu sürümde bu kaldırılmamıştı. Dur şuradaki ağaçlarda. Hayır, değme değme. Buradaki adamlarda da altınım yoktu. Yapamadım. Oğlum ben nereden nereye geldim? Kayboldum ya. Arkadaşlar bana bir yol bulacaklar mı? Ben Strider'a binmiştim. Eğri nerede? Eğer Strider'ı boş ver ya. Strider'a bindim, geldim, buradan geldim. Büyümüş şeylerde. Bunlar bana niye saldırmıyor bilmiyorum. Tamam. 4, 8, 12. Crafting table. Nether'da bile şunu yapıyorum ya. Yani o kadar gerekli bir... Aa, yapabiliyorum artık bunları da. Hani elmasım artık 10 tane var ya elmas. O yüzden ben eski sürüme geçtim. Fazla maden bulunuyor. Oy, bir blok yapabiliyorum. Artık yani. Bloğu ne yapacaksam. <clears throat> Ben ne yapacaktım? Ha, kürek yapabiliyor mu? Yapabiliyorum. Bir de çubuk yapmam lazım. Crafting'imi kırayım. Şu madende aldığım boş beleş şeyleri atacağım. Dur birazını lavda yakacağım. Madende aldığım boş şeyleri. Bomboş yani. Benim ihtiyacım olmayacak şeyler.
Böyle ben yeni köpke sahiplendim. O ne lan? Oğlum bir şey yapmadım ki ben. Bir saat topladım, 53 tane oldu. Nasıl becerdim? Sihir. Ya bu TNT'leri bu arada. Gittim teker teker kum kazdım. Creeper çıktı. Benim bölgede çıkmadı herhalde. Creeper çıktı. Onları kestim. TNT yaptım. Maden açtım. Yani bayağı bayağı bir şeyler yaptım yani. Hem de ahır yaptım. Ahırın içinde biraz şey tüccarları katlettim. İşte öyle gidiyor. Biraz da cehennem odunundan toplayayım lan. İşte şu kızıl kalas toplayayım. Onları takasla veririm. Şu anda benim bir tane varmış zaten yedekte. Neyse boş ver. Yapmış oldum. Bir kere geleceğim. Bu daha çok yıkıyor bu arada. Bunun daha çok. Bir de içinde dursam vay halim vay halim. Şu an içinde böyle yapınca şey oluyor. Normal bir ateş gibi oluyor. İçinde böyle şot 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 olunca bak. Nasıl zırhımın canı gidiyor. Ben ne yapıyorum? Ben niye yandım? Tamam. Gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. He? Bu ne? Lapis varmış burada. Allah Allah.
İyi bari. Allah pis taktiği uygulamış gibi de oldum ben şu an. Neden? Elmasın yanında direkt lapis çıktı. Onun üstünde kızıltaşı. Elmasın yanında niye bu kadar gereksiz maden var? Benim hiçbir işime yaramayacak. Ben redstone sistemi kurmam ki. Ben farm da kurmam. Şu ne lan? Burada bir blok yoktu. Bu ne? Aa, redstone. Bayağı iyi. Dur. Heh. Bu ne lan? Sandık var. Hazine buldum. İstemeden hazine bulmak. Kemik. Oo. Tamir, servet. Ne? Neden 3 tane tamir olduğunu sorabilir miyim? Neden tamir var ama 3 tane? Sığmayacak, ne yapacağım? Ne yapacağım? Şunu lavda yakacağım. Bir tane daha servet alacağım. Bir de servet 3. Oo. Oha. Servet 3. O zaten benim bu dünyada bir sıkıntı var. Acıkmıyorum. At şu balıkları. Acıkmıyorum zaten. Ben ne ara balık avlamıştım lan? Bak balık avladığımı bile hatırlamıyorum. Ben şu etleri benim kopya yer. <clears throat> Ya da ben ona kemik veririm ya. Şuradaki inek de gitsin. Var ya büyüleri alıyorum diye. OP eşya bunlar. TNT'de buldum. Ben nasıl geri eve döneceğim? Hadi sandığı da alalım. Çok beleşçiyiz. Alamıyorum. Sandık kaldı. Ne koyayım?
Oğlum bana da şöyle güzelinden. Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korktum oğlum. Lav çıktı. Lan altta lav varmış. Bak dikkat edelim. Lav falan çıkabilir bir yerde. Böyle. Ben artık akıllandım bir ara maden toplarken. Bir ara maden toplarken olmuştu. Bu sesi siz de işitiyor musunuz hep? Minecraft'ta. Artık bir elmas kazma yapmam lazım benim. Bismillah, korkuttunuz oğlum. Odunum yok. Odunum var aslında. Tamam, var odunu. Ve yeah boy. Yes. Yeah boy. Artık atabilirim. Bunları kırmak için yaptım bu arada. Ne gerek var abi? Buraya bir daha gelmeyeceğim sonuçta. Oy arkadaşlar, video bitmiş, haberim yok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.